Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Güneş Koç burcunda iki bin yirmi dört bilgilerinden bahsedeceğim. Acaba Güneş Koç burcuna geçtiğinde, Koç mevsimi, Koç sezonu başladığında bizler neler yaşayacağız? Ee, ortam nasıl olacak? Bunları öğreneceğiz hep beraber. Tutulmalar da geliyor. Ee, Güneş Koç burcuna yirmi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba sabahı sabah sıfır altı, e, dolaylarında geçecek arkadaşlar. Ve bu süreç nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Saati de tam olarak söyleyeyim, sıfır altı sıfır yedide başlayacak. Yani, e, yirmi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba günü sabah uyandığımızda saat sıfır altı sıfır yedi itibariyle Güneş Koç burcuna geçmiş olacak ve Koç burcu sezonunu deneyimleyeceğiz. Hepimiz Koç'un etkileri altında olacağız. Koç, e, savaş gezegeni Mars tarafından yönetiliyor ve ateşli bir burç. E, hep beraber bu etkilerin altına gireceğiz biraz. Detaylı bir şekilde anlatacağım size. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Koç mevsimi heyecan verici bir zamandır. Ee, bize yeni bir başlangıç ve tutkularımızı tam anlamıyla kucaklama fırsatı sunar. Çünkü, e, astrolojik takvimin başlangıcıdır aslında. Yani, e, astrolojik takvim, e, yeniden başlayacak. Astrolojik yılbaşı dahi diyebiliriz Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle. E, hani Balık burcunda yeni ayda anlatmıştım size. Balık burcu son burç, bir şeyler bitiyor, yeni ayla birlikte yeni bir şeyler başlıyor diye. Şimdi tam olarak onun devamı gibi, hani böyle bir dizi olarak düşünün. Onun devamı gibi yeni ay doğdu. Şimdi artık astrolojik yeni yılda başlayacak. Güneş yirmi Mart'ta, e, Türkiye saatiyle sıfır altı sıfır yedide Koç burcuna geçecek. E, bununla birlikte ne zamana kadar kalacak? Hemen onu da tam olarak saatiyle vereyim ben size. Evet, e, on dokuz Nisan iki bin yirmi dört saat on yediye kadar Güneş, e, Koç burcunda kalmaya devam edecek arkadaşlar. E, Güneşin Koç burcuna girişiyle birlikte bahar ekinoksunu ve astrolojik yeni yılı da getirecek. Biraz önce de anlatmış olduğum gibi uzun ve soğuk bir kışın ardından baharın canlı enerjisine hayatlarımızı renklendirmek için çok ihtiyacımız var. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Bu bir yeniden doğuş zamanı olarak değerlendirilebilir, düşünülebilir. Koç mevsimi bize ilerlememiz ve hayatımızda yeni bir yola başlamamız için ihtiyaç duyduğumuz desteği veriyor olacak. Koç burcu biliyorsunuz lider, atılgan. Hepimiz, e, Koç burcunun sadece savaş enerjisini hissetmeyeceğiz. Bu liderlik enerjisinden de payımıza düşeni alacağız.
Mars gezegeni tarafından yönetiliyor çünkü dürtüsel, eylem odaklı ve şiddetli doğasıyla bilinen bir burç olan Koç burcunu yönetiyor Mars. Ee, Koç aynı zamanda aşırı şehvetli, tartışmacı ve vahşi olmakla da ilişkilendirilen bir burç. Ee, önümüzdeki dönem yani yirmi Mart itibariyle zaman ilerledikçe Koç burcunun duygularını ortaya koyma ve varlığını duyurma zamanı gelecek. Bu dönem önümüzdeki kozmik yılın ivmesini belirliyor olacak. Yani e, şöyle anlatabilirim ben size, nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçtikten sonra on dokuz Nisan'da Güneş Koç burcundan çıkıncaya kadar yaşayacaklarımız aslında e, önümüzdeki sene yirmi Mart'a kadar neler yaşayacağımızı bize ufaktan gösteriyor olacak diyebilirim. Bu şekilde anlatabilirim. Koç şiddetli, rekabetçi ruhu ve hayatın her alanında zirveye çıkma konusundaki inatçı arzusuyla tanınan bir burç. İyi günde ve kötü günde yanınızda olacak birini arıyorsanız bu burcun iyi günde de kötü günde de yanınızda olacağına güvenebilirsiniz. Hani böyle e, imza atarken iyi günde kötü günde derler ve öyle olmaz ya. Aslında bu da biraz öyle olacak. Koç mevsimi boyunca mükemmellikten daha azı için çabalıyor olacağız ve çevremizdekilerden de aynı düzeyde bağlılık bekliyor olacağız. Sıradanlıkla yetinmeyi reddediyor olacağız ve karşılıklı saygı ve çabaya dayalı anlamlı ilişkiler geliştirmek için bilinçli bir çaba göstereceğiz arkadaşlar. Koçun öncü ve ateşli havası bizim hareketsiz oturup bir şeylerin olmasını beklememizi istemeyecek. Bu yüzden başkalarıyla bağlantı kurmaya, arzularımızı tezahür ettirmeye ve hayatımıza eklemek istediğimiz her şeyin peşinden gitmeye çalışacağız. Eee Bu bencil olmaktan korkmayacağımız ve kendimizi ilk sıraya koyacağımız, başka kimseye zarar vermediğimiz sürece bunu daha çok yapmalıyız zaten. Ee, şimdi Koç burcu biraz bencil bir burçtur ve çok insanları düşünmez. Bizler de evet Koç enerjisini alacağız. Dolayısıyla biz de önce ben diyeceğiz ama bunu başkalarına zarar vermeden yapmamız önemli olacak. Aynı zamanda yine Koç'un ateşli enerjisini hayatımızdaki altına ulaşmak, önemli şeylere ulaşmak için kullanacağımız bir zaman dilimine giriyor olacağımızı söyleyebilirim. Ee, bu Koç sezonunu benzersiz kılan şeyler de var. Farklı enerjilerin bir birleşimi olacak. on dokuz Ma-, e, on dokuz Mart'ta değil yirmi Mart'ta e, Güneş Koç burcuna girecek. Koç burcunun gezegen yöneticisi Mars Balık burcuna geçecek arkadaşlar. O ne zaman olacak? Onu da hemen söyleyeyim ben size. Mars ne zaman Balık burcuna geçecek bir bakalım. Ee, Mars aslında e, şu anda Balık burcunda ilerlemekte ve otuz Nisan'a kadar Balık burcunda kalmaya devam edecek. Bunu söyleyebilirim. Yani Balık burcuna, e, Balık burcunda olan Mars'ın yönettiği e, Koç burcu, Koç burcunda Güneş olacak. Toparladık mı? Toparladık. E, bununla birlikte bu da bizi fantezilerimiz ve duygularımız aracılığıyla hareket etmeye teşvik edecek. Yani bu dönem fantezilerimize ve duygularımıza göre hareket edeceğiz. Durumlara ve değerli e, durumlara ve diğerlerine yaklaşımımız biraz böyle rüya gibi ve çatışmacı da olmayacak. Ee, ay tutulması yaşayacağız Terazi burcunda yirmi beş Mart'ta. Bunun da saatini hemen söyleyeceğim size. Bir saniye. Pardon, bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir takvimimize geri dönelim. Yanlış bilgi vermiş olabilirim. Evet. Ee, şöyle, evet, biraz önceki verdiğim bilgi bir tık yanlış. Ee, Mars şu an Kova burcunda, e, yirmi üç Mart'ta sıfır iki kırk sekiz itibariyle Balık burcuna geçmiş olacak. Ondan sonra, yani biraz önceki bahsetmiş olduğum şeyler Mars'ın Balık burcuna geçmesinden sonra gerçekleşecek. Ee, ne olacaktı? Bir daha tekrarlayalım. Fantezilerimizi ve duygularımız aracılığıyla hareket etmeye teşvik edileceğiz. Durumlara ve diğerlerine yaklaşımımız rüya gibi ve çatışmacı olmayacak. Ee, ay tutulmasının saatini verecektim size. Hemen ona da bir bakalım. Ay tutulması sabah sıfır onda gerçekleşecek yirmi beş Mart'ta. Ve e, ay tutulmasının gerçekleşmesiyle birlikte bizi kime ve neye en çok bağlı olduğumuza karar vermeye sevk edecek aslında. Biz kime ve neye bağlıyız? Geçmişi bırakıp yenilenmiş bir varoluş durumuna geçerken bazı ortaklıklardan vazgeçip yenilerini dahil edeceğiz hayatımıza. Yani e, Balık burcundaki yeni ayla birlikte eğer bir şeylerden kopamadıysak güneş tutulmasıyla birlikte, ay tutulmasıyla birlikte e, bu kopuşu yaşayabiliriz. Ve geçmişi bırakıp artık geleceğimize bakabiliriz. Bununla birlikte e, Merkür Koç burcunda retro hareketini yapmaya başlayacak. Hemen yanlış da olmasın bakarak e, saatini, tarihini söyleyeyim ben size.
E, Merkür'ün Koç burcundaki geri hareketi e, iki Nisan'da sıfır bir on dörtte başlayacak ve e, retro hareketin sona ermesi de yirmi beş Nisan'da on beş elli dört itibariyle sona ermiş olacak. Peki bunun bizim üzerimizdeki etkisi ne olacak? Koç burcu, Koç burcunda geri hareket etmeye başladığında Merkür, e, Koç sezonunun büyük kısmını kaplayacak bu dönem. Dolayısıyla kendimizi hararetli bir yerden ifade edeceğimiz için iletişim konusunda zorluklarla karşılaşabiliriz. Tepki vermeden önce ne söylemek istediğimizi ve başkalarının bize ne söylediğini anlamak için zaman ayırmamız çok önemli olacak. E, kelimeler biraz böyle e, tuzlu, hani böyle biraz sıkıntılı hale gelebilir. Seyahatler sinir, sinir bozucu olabilir. Genel ivmemiz daha yavaş olabilir, daha yavaş hareket edebiliriz. Kendimizi ifade ederken dikkatli ve sakin olmamız gereken bir dönem geçireceğiz. Ee, bununla birlikte hemen yine Venüs'e bir bakalım şöyle. Venüs'ün hareketine bir bakalım. Venüs beş Nisan'da Koç burcuna geçecek. beş Nisan iki bin yirmi dörtte saat sıfır yedi itibariyle Koç burcuna geçecek. E, aşk ve romantizm gezegeni biliyorsunuz arkadaşlar. E, Venüs Koç burcuna geçtikten sonra ilişkilerin hızla ilerlemesi ve derinleşmesi için çalışmak adına güçlü bir istek oluşacak içimizde. Venüs'ün Koç burcundaki etkisi meseleleri ve ortaklıkları aceleye getirmeyi sever. E, ama retro dönemindeyken e, çok acele etmemeliyiz. yirmi beş Nisan'a kadar da e, bir tık dikkatli olmakta, hatta yirmi sekiz Nisan'a kadar dikkatli olmakta fayda var. Bir söz vermeden önce e, kiminle birlikte olacağınızı önce bir tanıyın. Aşk için acele etmeyin. Çünkü Merkür Retrosu'nda başlayan ilişkiler e, kalıcı olmaz. Bunu sık sık söylüyorum. Ee, güneş tutulması var aynı zamanda. Yine Koç mevsiminde. Ona da bir bakalım. Güneş tutulmasının da saatini tam olarak söyleyeceğim. Güneş tutulması sekiz Nisan iki bin yirmi dörtte saat yirmi bir yirmide gerçekleşecek. Ee, biz görmeyeceğiz. Görmememiz güzel olacak. Çünkü tutulmaları seyreden, e, seyredersek eğer sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. E, bizler arasında yoğun bir heyecan yaratarak bizi konfor alanımızın dışına itmesi ve önemli değişiklikleri teşvik etmesi bekleniyor güneş tutulmasının. E, bu tutulma durumları beklenmedik ve dürtüsel sonlar getirebilir. Yani, e, bazı şeyler böyle beklenmedik bir şekilde bitebilir. Yepyeni bir felsefeye ve varoluş biçimine yol, yol açabilir. Güneş tutulması sırasında Merkür retro hareketinde olacağından dolayı etkilerinin anlaşılması veya gözlemlenmesi biraz zaman da alabilir. Yani güneş tutulması yaşanacak.
Aa, pek etkilemedi falan, pek bir şey olmadı, e, dedikleri gibi öyle şeyler olmadı gibi düşünebilirsiniz. Herkes çünkü bir yorum yapacak yani ben şimdi erken erken anlatıyorum. Ben de yine güneş tutulması ile ilgili detaylı bir video hazırlayacağım. E, dedikleri gibi olmadı diyeceksiniz. Çünkü her güneş tutulmasında ve ay tutulmasında korkunç senaryolar yazılır. E, Merkür Retrosu biraz geciktirecek güneş tutulmasının etkilerini. Karar verirken kendi ihtiyaçlarımıza odaklanmak ve bağlantılarımızda drama ön plana çıktığında insanlara tepki vermekten kaçınmak çok önemli olacak bu süreçte. Ee, her sene, her astrolojik yıl bize birbirinden farklı bir enerji getiriyor. Bu sefer Koç mevsimi hafif bir e, güzel başlayacak, hafif melodiyle başlayacak, güzel şarkılar böyle sanki böyle aşk havasında gibi, sonra e, yavaş yavaş güçlü bir enerjiye dönüşecek. İstenmeyen olaylardan kaçınmak için kendi e, alanımızın, e, kendi alanımızda kalmak aslında ve kendi yolumuzda odaklanmak bizim için çok önemli olacak. Sevgili BurcManya takipçilerim, Güneş Koç burcunda iki bin yirmi dört sezonu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.